Selamünaleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. <laughs> Kar yağıyor, kar yağanda Erzurum'a. Dur kümesi ineyim, ondan sonra tokalaşacağım. Bayağı, bayağı kar yağmış. Gece saat 2 gibi başladı. Bugün bembeyaz etraf. Ama muhteşem. Her yıl standart olarak kümesimizde kar yağışına şahitlik ediyoruz. Ama bugünkü kar yağışı bir başka güzel oldu. Çok yumuşak bir hava. Bembeyaz bir ortam. İşte şimdi insanın huzur dolma vakti. <clears throat> Kümesime doğru gidiyorum ama kümesimde tavuklarımız çok şaşıracak bu duruma. Karın içindeki hayvanlarımızı yakinen izlemek bana da oldukça mutluluk verecek. Pony piyasada yok. Göremedim. Kar yağışı çok fazla. Etrafta çok dolaşmış da. Ha, orada pony. Ama şimdi oynayacaktır. Pony karı çok sever arkadaşlar. Ama ben ıslatmazsa iyi. <laughs> Demeye kalmadı. Canım benim, sen ne yapıyorsun sen ne yapıyorsun? Koş, koş pony, koş, koş. <laughs> Ama sen çok ıslaksın kızım. Sen çok ıslaksın kızım. Tamam hadi koş, koş. Koş pony, koş. Her zamanki ponimiz. Her zamanki o eğlenceli ponimiz bizim. Kayboldu pony. Hay maşallah kızıma maşallah. <laughs> Karın en çok tadını çıkaran bizim pony oluyor tabii her zaman. Ve ben de tabii karı çok severim. Önce hayvanlarımızı çıkartalım, onları yemleyelim. Bu kar yağışının, güzel kar yağışının hatırına bugün güzel bir video olsun. Bembeyaz olsun. Değil mi? O zaman tokalaşalım abi. Hoş geldiniz tekrardan. Ve videomuz başlasın. Önce ataksları çıkartalım mı? Bakalım kara en çok tepki gösteren kim olacak? Arada bir kameramızı silelim. Oy oy. Bugün video çekerken soran arkadaşlara da cevap vereyim. Ay maşallah. Çıkın bakayım, çıkabilecek misiniz?
Kar iyi. <laughs> Ataksa karı görünce oldukça şaşırdı. Neden mi? Geçen yazdan bu zamana gerçi atakslarımız karı bir kez gördü gibime geliyor. Susadınız mı la? Tamam, büyük kümes açmaya gidiyoruz arkadaşlar. Vay be. Kekleri taşıdıktan sonra hiçbir problem yaşamadık bu arada. Keklerin durumu gayet iyi. Anlaştılar. Yuvalara girip çıkıyorlar. Karın kalınlığına bak. Çok tatlı olmuş kar kümes. <laughs> Çok tatlı olmuş kümesi. İşte. İşte. Ya güvercinler çok sever bilir misiniz karı? Dik da ni na ni ni na ni na. <laughs> Şurayı bir böyle bir. O bana lazım. Bismillah. Bakalım kapımızı açabilecek miyiz? Hadi bismillah. Aa, rahat açtım. Tabii içeri dışarıdan daha sıcak. Bakalım tavuklar dışarı çıkacak mı? Bu yıl karı ilk kez gören hayvanlarımız var tabii burada. Hadi bakalım. Hades mesela ilk defa görüyor karı. Hades'im çıksana dışarı oğlum. Hayvanlarımız oldukça şaşırdı. Normalde bu saatte kapıyı açınca etrafa koşan tavuklar görürdük. Ama bugün dikkat ederseniz kimse dışarı çıkmıyor. Hepsinin keyfi yerinde de değil. Çünkü çok tuhaf bir ortam var. Bu bembeyaz şey ne? Hepsinin tek sorduğu soru bu bence. Pony biliyor tabii. Pony artık yaşlandı. <laughs> Kar. Güzel mi Pony beni? Ha, güzel. <laughs> Tavuklarımızdan birkaçı kar yemeye başladı ucudan uca. Yani yem zanneden var mı? Olur. Çünkü tavuklar çok meraklı hayvanlardır. Bilmezler durumu vaziyeti. Meraktan gagalarlar. Sürünün tamam dışarı çıkmaktan vazgeçti gibime geliyor. Ama yemle ben sizi dışarı çıkartırım gibime de geliyor. İçeri bayağı bir karanlık. Ben halledeceğim kardeş. Durun. Durun. Bir kap yem alayım. Göreceğim sizi. Ben dışarı çıkar mısınız, çıkmıyor musunuz? <laughs> Şimdi bugünkü yem verme olayımızı aslında dışarıda bir kapla yapsak daha iyi. Karın içine gömülürse eğer yem, maalesef hayvanlarımız yem yemeyebilir. O yüzden hem karda güzel bir görüntü almak istediğimden ötürü hem de hayvanlarımız rahat yem yesin diye şu yemliği dışarı çıkartabiliriz. Olur mu? Daha sonra da diğer hayvanlarımız için geri geliriz. Hava sıcak olduğu için sular donmamış. Kar yağdığı zaman zaten sıcak oluyor hava.
Beyazın içine doğru gidiyorum. Beyazlarım. Hay maşallah. <laughs> Pony ne yapıyorsun? Ne güzel. Şuraya ambela bir koyalım. Bakalım gelecek miler? Şu an en merak ettiğim şey o. Dayanamıp gelemiyor, gelebilirler. Bak şimdi. Ama bu kadar zannetmiyordum ha. Vay be. Gerçekten korkuyorlar. Kızım tavuklar korkuyor be. Yemi döktüğüm halde gelmediler. Gelemiyorlar. Harbi gelemiyorlar. Gelirsiniz la. Gelecekler. Biz karşı kümesimizi de bir açalım. Bu yıl karı ilk kez görecek tek kafes orada değil tabii ki. Buradaki hayvanlarımız da karı bugün ilk kez görecekler arkadaşlar. Bakacağız. Karlar içinde. Hadi bismillah. Bakalım bunların tepkisi ne olacak. Bunlar şimdi durum bilmiyor ya. Açar açmaz dışarı fırlayacaktılar ama bakalım çıkacak mılar? Allah Allah. Bunlarda da durum çok farklı olmadı. Gördüğüm kadarıyla hayvanlarımız kardan korkuyor. Aynen öyle. Kimsenin bu tarafa doğru karın içine girmeye niyeti yok. Peki kar tavuklara zarar verir mi? Arkadaşlar, kar aslında tavukları için, sağlığı için daha önemli. Kar yağdığı zaman şimdi ayaklarıyla böyle buralara basacaklar ya. Hayvanlardaki mikrobu kırar. Kar iyidir aslında. Ama çok fazla ıslanırsalar üşüme ihtimalleri var. Üşümeden istemiyorsanız hayvanlara biraz daha sıcak bir ortam oluşturun ya da bizim gibi böyle kafesler olacak. Kuru ortamlar olsun. Kendilerini kurutabilecekleri mekanlar oluşturun. Yoksa karın tadı çıkmaz kardeş. <laughs> Canlarım benim. La ben size üzüldüm şimdi ha. Dışarı çıkamayan sürümüz böyle sıkışık kaldı. Kalabalık sürümüz kara çıkamıyor ama alışmak zorundalar arkadaşlar. Yavaş yavaş alışacaklar. Mecbur. Çünkü bu kar çok tatlı bir kar. <laughs> Kar, bembeyaz bir ortam. En çok sevinen ise bizim Pony. Şimdi o tavukları o tarafa doğru getiremedik abi. Niye bilmiyorum, gelmiyorlar.
Gel. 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 Gel.
Hayvanlarımızın halen de dışarı çıkmaması dikkatimizi çekti. Ben şimdi onları daha çok dışarı alıştırabilmek adına orada hafif bir temizlik yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Belki birazcık iş görür. Hayvanlarımızı biraz çünkü alıştırmamız lazım. Bu şekilde olmuyor abi. Biraz alışmalar lazım. Yok gelmiyorlar arkadaş. Oğlum gelmiyorlar kızım. Gelmiyorlar kızım benim, gelmiyorlar ki. Gelmiyorlar ki onlar. Ben çözemedim arkadaş. Bili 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 bili. Bili bili. <laughs> Yok. Gel bili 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 bili. Benim gelmediler kızım. Tavuklar girsin diye bayağı bir çaba gösterdi. Ama karla tavukların hiç niyeti yok. Şuraya kadar bile gelmediler. Buraya dedim biraz açayım belki gelirler, yok. Kardan oldukça ürküyorlar. Karınları aç olmasına rağmen gelmiyorlar arkadaşlar. Atakslar bunlara göre biraz daha iyiler. Dışarıdalar şu an gördüğüm kadarıyla. Bakın şu ara daha iyi. Ah.
Ama kar yağarken yemle çok da fazla ilgilendiklerini göremiyorum. Bizim ballı biraz ilgilendi. Hayvanlar ilgilenmiyor yemle arkadaşlar. Tavuklar normalde çok iyi konsantre olan hayvanlardır. Yani odaklandı mılar başka bir şey görmezler. Şu an muhtemelen ki kara çok fazla odaklılar. O yüzden bu güzel karı keyfini çıkartmaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Çok da umurlarında değil. Biz ne yapacağız peki? O köyde biz de içeride yem vereceğiz mecburen arkadaşlar. Hayvanlar yemiyor abi, gördüğünüz gibi yani. Karın tadını çıkartıyorlar ama yem yiyen yok. Pony ne olacak la? Burayı da boşuna kazdı. Evet gerçi biraz. Dur bakayım çocuklar. Ah, tamam anlaşıldı, siz çıkmıyor ya siz. <clears throat> Arkaya bırakayım mı? Yiyin. Ah. Alın bakayım. Ay. Ha. Hadi yiyin hadi. Evet. İlk defa uzun zamandır sürümüzün dışarı çıkmadığı bir videoda sizinleydim arkadaşlar. Gerçekten biraz üzüldüm. Dışarı çıkmalarını isterdim. Geçen gün böyle olmamıştı. Hayvanlarımızı dışarı çıkartmıştım. Ya bugün çıkmadılar ama yarın eğer kar kalırsa yarın muhtemelen çıkarlar. Bugün bir alışma süreleri var abi. Birazcık alışsınlar, bekleyeceğiz. Alışma süreleri bitince de artık tekrardan bir yoklarız. Yoksa böyle olmayacak. Baksana ya. Dışarı çıkmadı hayvanlar. Üzüldüm ama ben. Boşuna mı uğraştım? Gel çok da boşuna uğraştım diyemem. Tavuklar yavaş yavaş buraya yatırmayı başarmaya başladım arkadaşlar. Gogo geldi. Şimdi orayı açtık ya. Diğer tavuklar horoz çağırıyor. Tehlikesiz olduğundan bahsediyor buranın. Güvenli alan diye diye gıdıl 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 diyor. Sürü içerisindeki tavuklar da yavaştan buraya gelecektir. Şöyle toprağa yem atmaya devam ediyorum. Ve sürüdeki tavuklarımız yavaştan kara güven kazanacak. Şimdi buradaki tavuklar da geldi ya. Tavuklu da birbirini taklit etmeyi sevdiği için örnek alırlar. Bak ataksımız arkadan yavaş yavaş yaklaşıyor. Karın içinde. <laughs> Ama başardı gelmeyi. Diğerleri de öyle başaracak. Şu arkada da gördüğünüz gibi bir ataks daha var. O da inecek bak. Dayanamıyor şu an. Bakalım inecek mi? Bütün sürüyü şöyle ortaya toplamaya çalışıyorum şu an. Bayağı bir tedirginleştireceğim. Yemi attıkça onlar derlenecek. Aha ballı da indi. Bakalım diğer tavuklarımız gelebilecek mi? Şöyle yemi buraya atacağım. Ballı geldi. Yakışıklı arkada. Hadi çocuklar, bu güzel bir şey. Gelin karın tadını çıkartın. Birlikte çıkartalım. Hadi çocuklar. Ne güzel bak kar yağıyor. Gelin birlikte tadını çıkartalım. <laughs> Gelmiyorlar. Çok canımı sıktı ha bugün.
Olsun. Olsun canlarım benim. En azından şunu bile başarabildim bak. Çok uğraştım bugün. Videomuza beğeni atıp yorum düşerseniz sevinirim arkadaşlar. Çok uğraştım çünkü bugün. Sizler için bak bu görüntüyü alabilmek için uğraşıp duruyorum şu an. Hayvanlar halen de alışmamış. Bak kapının ağzında o kadar hayvan var. Hiçbiri dışarı çıkmaya niyeti yok. Yarın çıkacak mılar? Yarın çıkarlar. Ama bugün bu kara alışana dek dışarı çıkartamazsınız bu hayvanları. Çok zor. Şöyle benim gibi işte zorlamanız lazım ki hayvanlar birazcık alışa bak. Yavaştan geliyorlar. Karın tehlikeli bir şey olmadığını fark edene dek çıkmayacaklar dışarı. Oğlum güzel bir şey gel. Bak kar yağış. <laughs> Olsun. Bu da olsun. Bu da güzel. Hayvanlarımız yemezse serçelerimiz yer. Sıkıntı yok. Burayı böyle güzelce şey yaptık. Daha fazla zorlamayacağım arkadaşlar. Çıkan çıkar, çıkmayan çıkmıyor zaten. Güvercinler de çıkmadı. Tuhaf. Normalde çıkmalar lazım. Ama onlar da çıkmadı. Bugünkü kar bir farklı bir kar mı? Bana mı öyle geliyor? <laughs> Çözemedim. Ama şunu biliyorum arkadaşlar. Yılın ilk karı Uzundere'mize yağdı. Hem de güzel yağıyor. Yağmaya da devam ediyor. Her yeri bembeyaz. Huzurlu bir ortam. En azından şimdi. Ben daha güzel bir ortam bekledim. Şöyle bütün sürü böyle dağılsın isterdim ama olmadı. Belki yarın olur. O yüzden bugünlük müsaade isteyeceğiz sizlerden. Ben böyle karın içinde yuvarlanmadan bitirmek istemem aslında videomu ama yeterince kar yok halen de. Biraz daha artması lazım. Pony ile oynarken tavuklarımız da bizim aramızda olması lazım. Bugün için buruk kaldı. Hayvanlar dışarı çıkmadı çünkü. Keşke çıksaydılar da. Güzel bir kar şöleni yapsaydık sizlerle. Canımız sağ olsun ama bugünümüzde yarınımızı aratmasın inşallah. Dünümüzü aratmasın pardon. Yarınımız bugünü aratmasın inşallah. Diyelim ve yavaştan kümesimizde adım adım şöyle etrafa tekrar bakabilirsiniz. Ağaçtan yapraklarına baksana abi ya. Uf. Çok tatlı duruyorlar. Çok iyi. İçeride tavuklarımız dışarı çıkmıyorlar. Çıkmayın bakalım. Yakışıklı hep senin yüzünden. Bak sürünün lideri yakışıklı, tamam mı? Bu çıksa ya bütün sürüyü dışarı çıkartabilecek yetkisi var ama çıkartmıyor. Hades zaten korkmuyor. Diğer sürüyeler de zaten komple korkak. Dışarıda kardan korkuyorlar. Gogo bile dışarı çıkıp tekrar içeri girdi arkadaşlar. Durmadı çok fazla. Şurada yürek yemiş birkaç tane horozumuz var. Karadayı'nın <laughs> horozumuz burada. Karadayı, çakma Karadayı bu arada.
Ama bu en yürekli geldi. Bütün bu tavuklar bu çağırdı. Sonra ballı geldi peşi sıra. Yani atakslarımız birazcık daha cesur mu desem yoksa kafasız mı desem bilemedim ama bir şeyler var. Güvercinlerimiz aslında karı sever. Çünkü güvercinler sudan hoşlanırlar. Ama bunlar bile çıkmadı. Bu karda bir şey var abi. Hayvanlar da çok fazla ilgilenmedi yani karla. Ve bu durumda tuhaf. Dikkatimi çekiyor yani. Neden? Neden diye soruyorum çok. Düşeceksin canım benim. <laughs> Düşeceksin la. Gir içeri. Bir daha görmüyorsun. Neyse. Hal böyleydi. Gönül isterdi ki daha güzel bir video çekeyim sizlerle. Karların içinde daha tatlı bir ortam oluşturayım. Ama nasip olmadı. Arkadaşlar belki yarın nasip olur. Çünkü bugün gerçekten hayvanlar bir değişik davranıyorlar. Bu davranışlarını çözemedim açıkçası. Ama olsun. Kar yağışımız yeter. Karı seversiniz değil mi? <laughs> Ben severim. Erzurumlu en çok neyi sever? Tabii ki kar yağışını. <laughs> Oy oy, çok da güzel yağıyor. Tatlı tatlı yağıyor. İçine yuvarlanasım var. Yatıp böyle dönesim var abi. İki avuç alıp ağzıma ağzıma basıp yiyesim var abi. Kardan güzel yiyecek var mı? Tavuklarım bile yer. Erzurumlu tavuğu karda yer, karda da oynar. Ama kardan korkmaları yarına kadar çözülür inşallah. Arkadaşlar kümesim.com adresine hepinizi bekliyorum. Bu kar yağışının hatırına da videolarımızı beğenirseniz memnun olurum. Bizlere destek olmak istiyorsanız da bildirimleri açmanız, abone olmanız gerekirse isterseniz de aramıza katılabilirsiniz tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sizleri canı gönülden selamlıyorum. Sonunda karımız yağdı. İnşallah yarına da böyle bir 1000 metre olurdu. Oradan girişimle oradan tünel kaza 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 gelirim buraya. İnşallah. Güzel bir gündü benim için. Sabahımız hayır olsun. Sizin de gününüz güzel olsun. Erzurum'a kar yağanda. Şu karın çıkarttığı ses var ya, çok güzel değil mi? Ruhum dinleniyor. Kara her bastıkça çok iyi. Terapi gibi bir şey. Çok rahatlatıcı bir ses tonlaması var. Ah, kafam rahatladı. Hadi bakalım. Biz oradaki zulaya bakmadık ha. Bugün bakmayacağım da çok kar yağıyor. Orayla uğraşamam. Ama unutturmayın bana. Kekleri taşırken buradan bir tavuk çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Kafesimizin kapısı açık kalmış. İçeri girip çıkıyordular buraya. Laylon altına çıkarttık ya. Orada muhtemelen yumurta var diye düşünüyorum. Heyecanla bekliyorum da. Gerçi kar yağmasaydı bugün belki topladım, şimdi aklıma geldi çünkü. Ama aklınızda bulunsun, unutturmayın bana. Bir iki güne falan oraya bir bakalım arkadaşlar. Bismillah. Şöyle içeri girelim abi.
Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım gel. Ahmet'in şeyler alsın. Kuluçka makinesini halledelim. Kuluçka makinesi işini. Nasip olursa legbar yumurtası gönderim de çıkarsın. Diğer cinslerden de yollarız. Olmaz mı? Olur bence. <laughs> Şimdi buradan da cüce koşunları çıkartacağım. Sonra bana müsaade abi. Bugünkü küçük çaplı işlemimizi yaptık. Birazcık canım sıkılsa da tavuklar böyle karın içinde görmek istiyordum. Eskiden yapardım, gelirdiler de bugün neyse çıkmadılar. Bir tuhaflık var bu karda, bugünkü karda. Belki yarın çıkarlar diye umut ediyorum. Zaten kar yağışı böyle devam ederse yarın bura 1 metre olur. Bugün çünkü böyle bayağı bir yağacakmış gibi duruyor. O yüzden yarını bekleyelim. <laughs> Bildirimleri açın ve bekleyin. Yarın belki güzel bir videoyla sizlerle olabilirim. Duruma göre artık. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Gelin lan böyle bir sarılak ile bitirek. Umarım benimle birlikte huzur bulabilmişsinizdir sizler de. Görüşürüz.